Görünüyor mu? Hı?
Evet. Aa, ay yedi.
Herkese merhaba. Bugün Göksu Tabiat Parkı'na geldik. Aladağ Göleti'nin yanında kamp kuruyoruz. Hafta içi geldik. Çok fazla kamp kuran yok. Sakin bir yer. Daha çok piknik için gelenler ve balık tutmaya gelenler var. Gölde balığın yanı sıra ördek de var. Dürbün yardımıyla yakından ördekleri izleyebiliyorum. Hatta sizlere de göstereyim.
Gelme. Ne istiyorsun? Ne alacaksın? Ön tarafta yürü.
Ben de bakmak istiyorum. Ben dürbünle şeyler bakabilir miyim?
Hayır.
Ama babam da yapıyor.
Ne yapıyor?
Ben de yapmak istiyorum.
Gölün kenarı hafif bataklık alan, o yüzden çok yakınına gelemiyorsunuz. Bolu'dan direkt buraya geldik. Asfalt yolu var. Şu karşıda görünen dağlardan aşağı indik. Dağları geçtikten sonra bol bol ova var. Büyükbaş hayvanlar otlanıyor. Göle varmadan bir köyle karşılaşıyorsunuz. Köyün içinden sağa döndükten sonra Tabiat Parkı'na giriş yapmış oluyorsunuz. Biz Tabiat Parkı girişini geçtikten sonra biraz daha ilerledik. Daha sakin bir yer bulmak için. Böyle bir alana geldik. Çadırı buraya kurduk. Hem düz alan, hem ağacın gölgesinde, hem de göle yakın bir yerde. Burada ateş yakmak yasak. O yüzden tüpümüzü getirdik. Çayımızı, yiyeceğimizi tüple yapacağız. Masa sandalyemizi de getirdik yanımızda. Telefon çekiyor. Buranın girişinde bir görevli sizi karşılıyor. Bize direkt çadırın ebatını sordu. Büyük çadır için 685 lira ücret istedi. Küçük çadırlar için diğer yerlerde olduğu gibi yarı fiyatı. Buranın girişinde, Tabiat Parkı'na girişinde daha büyük tuvaletler var. Ekstra ücret karşılığında duş da var. Ama burası giriş bölgesine biraz uzak. Daha sakin olur diye tercih ettik. Burada ufak bir tuvalet var. Çok iyi değil ama iş görecek şekilde bir tuvalet yapılmış. Köy tuvaletine benziyor. Aynı zamanda bir de suyu var. Bizim için önemli olan suyuydu. Su ve tuvaletti. O yüzden yakın olsun diye buraya geldik. Önceki gün Yedigöller'de kamp yaptık. Orayla kıyaslamak gerekirse burada çok seyrek ağaçların olması Yedigöller'e göre bence çok daha iyi. Yedigöller'de ağaçlardan dolayı boğuk, baskın bir görüntü var. Yani nereye çevirseniz yüzünüzü sadece birkaç metre ağaç ve ötesinde karanlık görüyorsunuz. Ama burada öyle değil. Ağaçların arasından da öteleri görebilmeniz bence psikolojik olarak biraz daha rahatlatıyor insanı. Yedigöller'de özellikle akşam saatlerinde biraz da ürkütücü oluyor. Tabii avantaj olarak kalabalık olması diyebilirsiniz belki. Öyle uçsuz bucaksız ormanların içerisinde bir yerde kamp yapıyor olabilmenizin asıl sebeplerinden biri diğer insanların da orada oluyor olması. Şuradaki yoldan geldik. Yol böyle devam ediyor ama biz gitmedik su yok diye. O yüzden burada konaklamayı tercih ettik.
Köpek bana yüz vermedi. Ben ıslık çalamıyorum zaten. Ayrıca 7 göllerde gökyüzünü de izleyemedik. Yani kafamızı kaldırdığımız an buradaki gibi gökyüzünü maalesef orada göremiyorsunuz. Her yer ağaç. Şöyle ağaçların arasında boşluk yok gökyüzünü görebileceğiniz. Yine ağaç. Umarım bugün akşam saatlerinde bulut olmaz ve biraz şehrin ışıklarından uzak bir şekilde yıldızları da görebiliriz. Görünüyor mu? Hı?
Evet. Aa, o yedi. <laughs>
Çadır hakkında bilgi verelim. Çadır Decathlon'un çadırı. Fresh Black diye geçiyor. Şöyle bir girişi var. Ben buraya iki tane şişme yatak koyuyorum. 2 kişilik 120'ye 200 santimlik. İki yatak direkt burayı dolduruyor. Kenarlarda bir boşluk kalmıyor yani. Cuk oturuyor dediğimiz şekilde iki tane iki kişilik 120'ye 200 santim şişme yatak tam giriyor buraya. Çadırda şuralardan isterseniz bu yattığınız bölmeyi çıkarabiliyorsunuz. Geriye şu tente kalıyor. Burası, bu bölgede yine bu alt kısmı şu yanlardan söküp çıkartabilirsiniz. Burası direkt toprak zemine bakabilir. Masa sandalye de kurabilirsiniz buraya. Gölgelik alan olarak da kullanabilirsiniz. Biz buraya eşyaları koyuyoruz.
Yok.
Ay çanti.
Yüzünü saklıyor.
Ha?
Yüzünü saklıyor, göstermiyor ki.
Aşkım korkuyoruz ya.
Tabii korkuyor.
Hayır ne? Ağrıyor mu?
Yok ama biraz yaptığında kızar mı?
Kaka mı var? Hayır. Sen bebek değilsin. Sen bugün Ayber, bebek değilsin. Biraz krem sürmem gerek. Ayber, kaldır kafanı. Biraz küçük olmuş gibi. Ayber, ayağının gözüne. Ayber ayağını. Ayber.
Aksine bizim hastalarımıza.